Arkadaşlar tekrar merhabalar. Kentucky Downs tablo çalışmam da bitti. Burada görebildiğim tablomdan çıkan atları sizlere aktaracağım. Hani çok da fazla karışmadan sizlere görebildiklerimi söyleyip geçeceğim yani. Birinci koşusu maiden dişiyle başlatıyorlar. Biraz ayarlama yapalım. 2 safkan handikapsız 8 AGF 14'te tek yarışıyla aldığı yüksek handikapıyla plasesi durumunda 8-14, 1-2, 1-5, 6 diye giden sıralama mevcut bu yarış için. Diğer atlar, handikapsız atlar da var. Diğer atların yazımını size bırakacağım. İkinci koşu şartlı dişi yarışı sürpriz açıktır. 5 nolu safkan benim favorim. Rakibi 9 çıktı. Sürprizini kazancı yüksek safkan 4 yapıyor. 5, 9, 4 sıralama bu şekilde arkadaşlar. Üçüncü koşu şartlı mücadele. 2 kazancı yüksek olan bu safkanın favorim olarak söyleyebilirim. Tek yarışıyla aldığı handikap puanıyla grubun en iyi atlarından biri olan 6 rakip olur düşüncesindeyim. Dezavantajı eksik yarışı. 2, 6. Diğer atlar var. Kalite handikap puanı yüksek veren 1, 9, 10 gibi son yarışları başarılı. Irat Ortiz'li 7 gibi 11. Bunlar da şanslı olurlar bu şartlarda, bu yarışlarda. Ancak 2 at söylemem gerekiyorsa favorimin 2, rakip olarak da 6'yı öneririm. Dördüncü koşu şartlı dişi. Burada da 7 nolu safkanın kazanması gerekir. Grubun en kaliteli atı durumunda. Tabi enseye bastırmazlarsa. Bunları yaşatıyorlar çok fazla. 6-2-1 sıralamam bu şekilde. Beşinci koşu opsiyonlu satış koşu. Koşular çok iyi değil. Yani şartları pek iyi değil. Açık yarışları yok. Dünküler iyiydi. Bulmak zordu. Buralarda da her sonuç çıkıyor. 11 nolu safkan kalite handikap puanıyla favori. 2 nolu safkanda rakip olur. Yarış görme avantajları bunlarda. 13, 12 gibi, 10 gibi atlar tek yarışlarıyla buradalar. Dezavantajını yaşıyorlar. Ancak yarışın en şanslı safkanları da olabiliyorlar. Grubun en kaliteli atlarından biri 13. Yadırgamazsa bu tek yarış dezavantajını yaşamazsa bu da söz sahibi olur.
6. koşu Maiden geldi tekrar. 8 nolu safkan. Bunlar az yarıştı gene. 8 aldı handikap puanıyla. Kazanabilir. Tek dişi safkan var. 15 nolu safkan. Bu da rakip olarak öneririm. Grubun en kaliteli atı. Atlarına güveniyorlar. Tahminim ki o yüzden soktular bu yarışa. 9-2 sırayla önereceğim safkanlar. 7. koşu Stakes bir açık yarış. Burada da 8, 5 ve 8 nolu safkanlar. Yarış görme avantajları bunlarda. Tek yarış maiden çıkıp buraya gelen atlar 9, 12, 2. Bunlar da tercih sebebi olarak yazmanızı öneririm. 8, 5, 5, 8 tekiniz varsa tabii kullanabilirsiniz ancak avantajlı olan yarış gören bu safkanlar. 5, 8, 8, 5. 8. koşu açık dişi bir yarışta Altınoğlu safkan. Grubun en kaliteli atı. Kazanmaya yakın safkan gördüm. O yüzden tek bırakılabilir bir safkan şeklinde karşıma çıktı. AGF almış, gördüm onu da. Diğer atlar artık. Grubun en çok kazanca sahip safkanı 10 ve kalite handikap puanı yüksek veren safkanları Murat Ortiz. Yani yazımlarını size bırakacağım. Görebildiğim bu. 9. son koşu Kentucky Downs. Stakes dişi. Bu da güzel bir yarış. Burada da 4 nolu safkan kalite handikap puanı 4 yaşında bu safkanın grubu geçme ihtimalini yüksek gördüm. Tabii kazancı yüksek olduğu için 4 nolu safkandan yana favorim çıktı. Diğer atlar arkadaşlar bütçeniz oranında AGF'lere de ya da bildiklerinizi de ekleyerek diğer atların yazımını size bırakırım. Kalite handikap puanı yüksek veren 7 var, 3 var. Aşağıda 6 yaş avantajı olan atlar var. 1-2 gibi. Ben artık yazımları size bıraktım. Görebildiğim bu 4 nolu safkanın kazancı olan atın favori koştuğu oldu bende. Bu kadar da arkadaşlar Kentucky. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.